Nem var. O çay bahçesi demek ne demektir? Video çekmek demektir. <laughs> Hocam anlat da. Bu kuş beyinleri anlatmış ya. Yorma beni ya.
Sonra Bodrum'da
Bina. Bina niye? Binadan dolayı niye nem olsun? İsini, akşama kadar isiniyor. Gündüz akşamı sıcak vuruyor.
Dağ, Binadan çok dağ. Denize yakın olursa nem oluyor. Bodrum'da niye nem var?
He?
Bodrum'da.
Bodrum'da da orman var denize yakın.
Nerededir?
Nerede mi orman daha da.
Bodrum'da nem yok mu?
Var diyor.
Orman nerede var diyor. Bodrum'da var.
Ha.
Şeyde yok.
Ya şimdi buharlaşma diyelim. Buna nem değil de buharlaşma diyelim.
Nem işte. Bizim
Buharlaşmadan oluyor. Ağaçların olmuyor mu?
He, sıcak.
Orman, sıcak.
Sıcak önemli olan sıcak.
Sıcak tabii, evet.
Yani aynı bak işte.
Şimdi hocam bize teknik konuşma, bize halk dilinden anlat.
Buhar nereden çıkıyor? Isınıyor bu buharlaşıyor değil mi? Sıcak olmasa buhar olmayacak.
Evet.
Yani suyun ve sıcağın olduğu her yerde nem olur.
Ağaçla bir alakası yok.
Yok.
Niye bazı deniz olduğu yere bazı yerlere nem yok.
Yok. Hayır, hayır, hayır.
Ona katılmıyor. Arabistan'da nem yok.
Yok yok.
Deniz mi var orada amına koyayım?
Yok onunla alakalı değil. Çöl orası. Yani orada zaten şey yok.
Ya Ey güzel Allah'ım.
Su buharı diye bir şey yok.
Beni böyle insanları bir yere nasıl getiriyorsun ya?
Yağmur yok. Çöl ortamlarında nem olmaz zaten. Ama kıyı şeridinin uzantısı da önemli. Bizim Karadeniz özellikle Rize civarında aşırı nem olmasının sebebi kıyının Paralellikten ziyade kuzeydoğu yönünde olması.
Dağların denize paralel olması.
Bak şimdi Trabzon'da yağış miktarı 800-900 milimetre iken Rize'de 2500-3000 milimetre.
Paralel değil, dik inmesi.
Yani tam rüzgarların, yani denizden esen rüzgarların tam karşısına denk geliyor o uzanan sıra dağlar. Hani böyle körfez gibi böyle bir hilal gibi dönüyor ya.
He.
Ondan dolayı orada felaket bir şekilde şey var. Yağış oranı var. Yağış arttıkça, sıcaklık da arttıkça nem oranı da yüksek olur.
Karadeniz paralel. Paralel diyordu benim. Karadeniz'de dağlar denize paralel midir, dikey midir?
Paralel.
Ne paraleli? Dikey. Dikey iniyor.
Çayla Bir dikey mi iniyor?
Dikey iniyor. Karadeniz'de dağlar denize dikey iniyor. Paralel demek yan olmak demektir. Öyle değil mi hocam?
Tabii. Çamlık meşeyi ayırt edemeysen.
Ne de yanında ne? Hocam bir söylesene. Rize'de, Karadeniz'de dağlar denize dikey miydi, paralel miydi?
Bence ne dik ne paralel.
Olur mu ya böyle aşağı doğru değil mi?
Şimdi bak
Aşağı doğru işte.
Ha böyle dikey böyle sırt böyle.
Dayı,
Dağların hepsi aşağı doğru. Hiç yukarı doğru yok ki.
Hayır.
Dayı ben bir şey diyeyim sana.
Aşağı doğru.
Paralel demek ne demek? Yan yana demek, uzak demek.
Hayır. Burası paralel mi dikey mi şurası? Şurası buraya.
Bu senin dediğin
Buraya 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 diyorum sana. Burası paralel mi?
Değil.
Kameraları çevirelim.
Buraya paralel mi dikey mi?
Burada ne paralel ne dikey.
Ya buraya paralel işte nasıl dikey?
Ya şöyle ya şimdi paralel demek kıyı şeridi gibi yatay demek anlamına gelir denize.
Yani vadiler, Vadiler dereye doğru değil yatay gider diyor.
Ama öyle değil. Vadiler dikiniyor. Yani mesela şimdi bak dikey olmasının zaten açıklaması hep her deniz hep dereye dik akıyor. Ne demek? Dik demek.
Ama her yerde dereler denize akıyor abi.
Akıyor
Ama öyle düşünme bak, sen bir yerden bakış açısında bir hata var.
Onlar ama onu
Ya okumadınız mı? Karadeniz'de, Rize'de dağlar denize Dikey iniyor diye okumadınız mı?
Yo, onlar vadilerin inişinden bahsediyor.
Tamam dağlar bak dağlar.
Dağların uzanışı.
Oğlum, Vadi, vadi.
Onlar vadi.
Vadi nedir? Dağ değil mi?
Hayır,
Yok yok değil alakası yok.
Olur mu canım?
Değil değil.
Allah Allah.
Bak o senin dediğin Ege'de. Ege'de sen Ege'ye gittin biliyorsun.
Evet.
Ege'de dağlar denize diktir. Yani yok olur mu?
Rize'de dik iniyor.
Karadeniz ve Akdeniz'de paralel olduğu için
Sırtı var ya.
Gider.
bizim okuduğumuz
Siz okudun öğretmenin amına koyayım.
biz boşuna okumuşuz ya.
Ya bir dakika.
Salih bu işi biliyor.
Hayır.
Ama abi vadi direkt denize akmıyor mu?
Ya şimdi Benim hani inadıma konuşuyorsunuz ya.
Vallahi.
Karadeniz'de dağlar denize dikeydir. Paralel değil. İyi tamam. Açın amına koyayım şeyi Google'ı.
Değil.
Sorun.
Seni soruyor.
Google aç.
Hazreti Google'a sorar mısın?
Ha.
Hazreti Google'ı açıyor.
Ya giderken Karadeniz'e giderken, Çayeli'ne giderken sağ tarafın dağ, sol tarafın deniz.
Dağ ama bu habere iniyor. Sırt habere. Serkenler dik iniyor işte serkenler.
Nasıl?
Onlar sırt işte bak sırt değil.
Tamam demek dağ da dağ da dağ o sırt.
Kendin diyorsun. Dağların doruklarına baktığın zaman doruklarına baktığın zaman bizim köyden baktığın zaman yani dağları
Dağlar denize paralel uzanır diyor. Karadeniz ve Akdeniz'de diyor.
Onun amına koyuyor yanlış biliyor.
görüyorsun değil mi? <laughs>
Hazreti Google'da mı yanlış biliyor?
Hazreti Google'da yanlış.
Paralel mi dikeyim ben?
Paralel.
Paralel.
Paralel diyor abi. Akdeniz'de aynı şekilde.
Yanlış biliyor ya.
Neden biliyor musun? Afrika kıtası var ya, Arabistan kıtası bizi aşağıdan sıkıştırıyor ya. Afrika Arabistan'ı.
Afrika'yla bizim ne işimiz var bunun Karadeniz'de?
<laughs> Abi.
Ha şey, coğrafyacı olarak açıklama yaparım.
Abi.
Bir dakika şimdi Afrika ile
Ya açıklanacak bir şey yok işte dağlar kıyıya paralel işte bu kadar basit. Neyin açıklayacak?
Afrika ile Türkiye'nin ne işi var?
Bak abi. Diyor ki
O leva tektoniği ile ilgili ya.
Afrika bizi oradan sıkıştırıyor.
Sıkıştırma, o
tamam.
Rusya da üstten bastırıyor.
yükselme olayları farklı şeyler.
Ama şimdi onun da mantığı daha çabuk anlar.
Salim, şu uçak buraya paralel mi gidiyor, dikey mi gidiyor?
He. Şu anda dikey.
<laughs> Dikey bize gelir ya. Nasıl?
Dikey o tarafa doğru gidiyor. Böyle ne dikey ne paralel.
Salim abi şöyle düşün.
Yan gidiyor.
Salim abi Türkiye'deki dağlar Yunanistan'dan Rize'ye doğru uzandığını düşün.
Diyor ki Arabistan levhası ile Afrika levhası aşağıdan itiyor Türkiye'yi.
Yunanistan ne taraftadır?
Tamam mı?
Üşüdün mü? He? Uykun geldi mi?
Aşağıdan itilen şey nasıl olur? Böyle katlanır değil mi? Enine doğru açılır. İşte Ege'de dikine denize iniyor.
Hamza su var mı altında? Su böyle su ha.
Akdeniz'de de Karadeniz
Telefon su var mı?
Şeyden diyor.
paralel oluyor.
Buzlu su buradaydı ya.
Bunların anlattığını yine bir şey anlamadım. Senin anlattığın hiçbir şey anlamadım ben.
<laughs>
<laughs> Allah'ın Adanalısı.
Aha,
<laughs> Benim gözüm görmeyici.
okuyacaksın. <laughs>
Ya. <laughs> Ufak bir coğrafya <laughs> dersi.
Şimdi oldu mu?
Bir şey görmedim burada.
İbrahim'e deme bana.
Ya Salim abi.
Ben dayanamam. Ben Celal'e.
Peki Salimciğim, herkese soruyorum ama Hamza sen karışma.
O da karıştırma deme adam ayrı.
Enişte sen de karışma.
O zaman kime söyleyeyim? Bana mı söyleyeceksin? Buna karışma, buna karışma.
Tamam, herkes karışsın.
<laughs>
Herkes karışsın. Yok, onlara daha önce söylemiş olabilirim.
He.
Onun için biliyorlardır da onun için dedim. Yanlış anlama.
Sor bakalım.
Basit bir soru soracağım. Bir göl düşünün. Göldeki yosunlar her gün iki kat büyüyor.
Ya şimdi burada o matematiği kimse yapamaz.
Gölde. Bir saniye dur. Göldeki yosunlar her gün iki kat büyüyor. Gölün tamamı 17 günde yosun kaplıyor ise gölün yarısı kaç günde yosun kaplar?
Gölün tamamı
17 günde yosun kaplıyor. Yarısı kaç günde yosun kaplar? Evet.
17 günde.
17 günde tamamı yosun kaplıyor diyoruz ya.
17'nin yarısı nerede o zaman?
Bir cevap istiyorum işte. 17'nin yarısı var mı?
17'nin yarı he? Buçuk lira da buçuk lira.
Ya var mı ya? Buçuklu yarım. <laughs> Asal sayı onu veremez.
<laughs>
Neredir?
Buçuk lira.
İyi de buradaki mantık şu mantık. Bir anda kapladığı zaman yarısını katlayıp da yarısını sonra tamamlamıyor.
Abicim her gün iki kat büyüyor.
Yavaş yavaş büyüyor.
Her gün iki kat büyüyor. Her gün iki kat büyüyor. Tamamı 17 günde yosun kaplıyorsa yarısı kaç günde? Bunu sayısal zeka sahibi insanlar bulabilir. Bak Efe buldu mesela. Efe'ye sordum, tak diye cevap verdi. Çocuk sayısal okuyor. Matematik zekası var yani.
Oo.
Bizi aşar okulu.
O bizi aşar.
<laughs> Ya benim mesela öğrencilerimin hiçbiri bunu cevaplayamıyor ki.
Kaç günde oluyormuş?
Çok nadir bir tane çıkıyor içinden cevaplıyor. Oğlum sen hemen okul değiştir diyorum. Çağırıyorum velisini. Burada işin yok senin.
Niye öyle diyorsun? Belki öğretmenlerin değişmek gerekir.
<laughs> Öğretmenle alakası değil.
<laughs> Doğru öğretmemişsin.
Yok yok oğlum, öğretmekle alakası değil.
<laughs>
Hayır, burada nasıl bir matematik izlemek gerekiyor peki?
Şeyle alakası. Ya çok biraz düşün.
Bunun değişik formülü var.
Düşün.
Göl yuvarlak muvarlak olduğu için onda bir değişik bir şeyler var.
Yuvarlakla alakası yok ya göl.
Tabii, O zaman
Gölün yuvarlaklığıyla alakası yok.
Her günde iki katta iki kat büyüdüğüne göre
Bak. Evet.
onu
17 günde 17 günde
17 günde tamamını kaplıyor mu?
17. günde tamamı yosun kaplıyor.
Kaplanıyor. Yarısını kaç günde kaplıyor?
tamam iki kat büyüyor her gün.
Evet evet. Evet.
O zaman böleceksin ikiye, başka çare kalmıyor ki.
Yok, her gün iki kat.
İkiye böldün diyelim. Hadi 16 günde yosun kaplasın hadi.
Her gün ondaki şey ne biliyor musun? Her gün iki kat büyüyor ya. Onun içinde bir ibnelik var.
İpnelik yok, mantık var bak.
Mantık var işte. Her gün iki kat.
Hadi Hamza zorla. <laughs> Hamza.
Sen cevap verme dediğin adamlar karga gibi düşünüyor.
Şşş. Hamza. <laughs> O düşünüyor, öyle bakma maç.
Hamza Galatasaray hesap yapıyor.
Ha,
Galatasaray kaç Galatasaray gol atacak.
Ya maçı değil aslında bu ne?
Safı bana daha akşam sordu. <laughs> Ben cevabını biliyorum.
Her gün. <laughs>
Ben normalde matematikteyim ama.
8,5 günde de.
Bakın tekrar ediyorum.
Değil o zaman. Öyle değil de o zaten öyle değil de çok çok bir basit.
Bak soruyu iyi dinle çözersin.
Tekrar ediyorum bak. Matematiğin basit bir kuralı var. Aslında geometri. Her gün iki kat büyümek.
Matematik kuvvetli bizim ne işimiz var burada?
İki kat. Öyle değil mi? Bak şimdi. Tam nedir? Tamı biliyorsun değil mi? Tamın yarısı nedir? 1 bölü 2'dir değil mi?
Evet.
Yarımdır yani. İki yarım ne yapar? Bir tam yapar. Değil mi?
Evet.
Her gün iki kat büyüdüğüne göre hangi gün yosun kaplıyorsa ne olacak? Bir önceki gün de yarısı olmuş olacak.
Evet.
Değil mi? Anladın mı?
Her gün iki kat tamam. Her gün iki kat büyüyorsa ha.
Yani sana diyelim ki ben 5. gün
Her gün iki, 8. günde 16 gün büyüyor. Misal yani.
yok yok yok.
5.
Yine karıştı,
gün yani şöyle öyle oğlum.
Hayır olmadı.
yine.
Her
Çözemedik.
O harita yine karıştı.
gün iki kat büyüyorsa oğlum.
Bak bir daha söyleyeyim, tamam.
Her gün iki kat büyüyorsa 5.
Tamam.
günde yani mesela 5 kat büyüdüyse 5.
Tamamı yosun kapladı 5. günde.
günde
Yarısı kaçıncı günde olur? Yarısı.
2 günde.
Dördüncü günde abi.
4.
4.
günde bak anla.
günde. 4.
Ha.
günde.
Bir önceki gün yani. Her gün iki kat diyor ya.
Bir önceki gün.
O zaman bir önceki gün.
Bir önceki günde yani.
Bir önceki günde demek ki yarısı.
Bugün 5 kapladıysa 2'ye kat 2.
Anladın mı Hamza sen olayı?
16 gün oluyor 16 gün olmuş oluyor yani 17.
Anladın değil mi? Yok abim 16 gün değil. Bak her gün iki kat büyüyen bir şey bir sonraki gün tamamen şey olmuş olur.
17 günde 17 günde her gün 17 günde tamamını
Yani
Yani buna 100 gün dese cevap 99 olacaktı.
kaplıyorsa 16. günde ha 16 günde
bir önceki
Sen sana
kaplıyor.
gün yani.
17 gün dediğinde ben de 16 dedim o zaman.
17 16 günde ha
Aha, evet.
Ha 16. gün yani.
17 günde kaplıyorsa tamamını 16 günde ha.
Tamam. 16. günde yani bir önceki gün yarısı demektir.
Evet.
Çünkü iki kat dediğimize göre.
Her gün iki kat büyüyor ha.
He.
Her gün iki kat büyüyor.
Peki bir yarıştayız. Sen dördü yok birinci değil.
Birinciyi geçen kaçıncı olur he?
Üçüncüyü geçince kaçıncı oluyorsun? Sen dördüncüsün ama.
Üçüncüyü geçersen.
Aha.
Üçüncüyü geçersen üçüncü olursun.
Tamam, tebrik ederim. <laughs>
O çok basitti abi.
Basit de.
Şeyi ben de hala çözemedim. Matematik kavramını.
<laughs> Çözemedim.
Üçüncüyü geçersen ikinci olamazsın.
Her gün iki kat büyüyor.
Evet işte bazen ikinci oluyor.
He?
Mehmet. Duydun mu?
Doğru doğru. 17 gün.
Abi iki kat, iki kat, iki kat, iki kat büyüdü, büyüdü.
Salim abi bir bardak çay ver de gideyim hadi ya.
He.
Oğlum burada kalk en ufağımız sen burada amına koyayım.
En sonki iki katta havuzun tamamını kaplayacak zaten.
Tamam. O da yarısı oluyor.
Bu akşam misafirim burada ha.
Ne misafiri? Biz misafire ne diyoruz biliyor musun sen?
Hayır, o da bir önceki gün oluyor yani.
16.
He.
gün.
Başlayalım biraz sonra.
Yani
Yani o
Ben gideyim bunu sabah.
sen bunu ben öyle 16 misalen dedim.
Daha uğraşma. <laughs>
Sana 8 de diyebilirim. 8 gün tamamen yosun kapladı desem cevabı ne olur?
Tamam. 7. gün.
cevap 7.
7 olur.
7. gün.
İki Yunus.